Günaydın arkadaşlar.
Günaydın. Aa kardeş kardeş nereye gidiyorlar acaba?
Civcivlere
Batucuğum orada civciv yoktur anneciğim gitme boşuna. Aa nerede civcivler var Batucuğum?
şuradan gidiyoruz.
Buradan mı gidiyoruz?
Oradan gidelim de onu açalım.
Hadi civcivlere.
Ver abisi tut dedi bak.
Aa. Aa hepsi geldi Batu seni tanıyorlar mı?
Evet.
Hepsi geldi anneciğim inanamıyorum. Ama Batu burada civciv yok demiştim sana baksana.
Hayır şuradayım.
Nerede?
Gelin.
Bera hadi yürü bakalım.
Bak baba.
Aa Batu anahtarı nereden buldun anneciğim? Ay burada da var arkadaşlar her yerde var çok tatlılar. Ba- Batu
Açar mısın anne?
Açamadın mı?
anahtarı nereden buldun?
Şuradan.
Aa sana yerini kim gösterdi?
Ben biliyorum ki.
Anneciğim hiç ses gelmiyor. Onun içi bence boştur. Aa dedesi açıyor şimdi Batu'ya. Açıyor. Aa açtı. Batu. Aa bakayım.
Dur yine çıkmasın.
Bakayım. Ay kaç tane var Batu burada? İnanamıyorum.
Bak bu tüysüz.
Arkadaşlar.
Bu, bunlar hep tüylü.
Hangisi tüysüz? Batu en minik var şurada bir tane anneciğim. Onu seçsene. Bak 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 burada annem bak bak bak.
Hangisi?
Bak şurada en minikleri.
Bu.
Arkadaşlar biz biraz sonra da buradan yumurta toplayacağız biliyor musunuz?
Ama bak bu en büyüğü.
Çıkmayın çıkmak yasak. Batu söylesene çıkmak yasak.
Evet tamam. tamam.
Bak yasak. Çıktı.
Çıkmayın. Hey çıkmayın. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bunların hepsi Batu'nun biliyor musunuz?
Ben yakalayayım sana bir tane küçük.
Hayır Batu yakalar. Dedesi sen yakalayamazsın bile. Ay Batu bak bu çok güzeldi.
Şunu al, şu küçüğü al, şu küçüğü.
Hangi?
Küçük küçük çok güzel anneciğim. En yeni doğu.
Bak bak buraya.
Evet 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 evet. Yakala yakala. Bravo Batucuğum. Bakayım annem. Bakayım göstersene bana bir kaldır.
Baba.
Hii, Çok güzel. Batucuğum günaydın de ona.
E tamam al da gel. Hadi al da gel.
Günaydın.
Hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Biz yine geleceğiz civcik kardeşler. Bera sen de el salla civcik. Ay kaçıyorlar kaçıyorlar. Batu bakayım anneciğim. Sen çok tatlısın. Öpsene annem onu. Hmm.
Gel.
Hmm.
Bak şu onun babası.
Hangisi? Aa, bu mu?
Şu. Evet.
Kocaman Batucuğum bu ya.
O babası.
Evet.
Annesi hangisi?
Şu.
Annesi de o mu hangisi?
Aa, burada biraz önce daha çok vardı Batu.
Açıyor.
Hadi gel bakalım azıcık seni sevelim. Biraz sonra bütün kardeşlerini dışarı çıkartacağız.
Evet.
Batucuğum.
Titriyor anne baksana.
Evet. Batucuğum bir daha öp seni. Hmm, Arkadaşlara görüşürüz de Batucuğum.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Bak bu, bu tavukların kardeşleri de burada.
Kendinize iyi bakın. Nerede? Aa burada da varmış Batu. Ben hiç görmedim anneciğim. Aa her yer arkadaşlar.
Ben sana dedim.
Bunlar kardeşleri mi anneciğim?
Ha?
Aa Batu hadi gel kahvaltımızı edelim. Hemen gelelim bunlarla birazcık oyun oynayalım olur mu?
Olur.
Hadi bakalım sarıl ona sarıl anneciğim. Hiç kimse sarılmamış. Ay Batu abim gelsin diye bekliyormuş. Arkadaşlar görüşürüz.
Ne diyor anne?